Leziz Mutfak kanalından hepinize merhaba. Bugün fırında tavuk ve pirinç pilavı. Güzelce yıkadığınız tavuklarınıza 1 yemek kaşığı sirke ve 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip güzelce ovalayın ve 10 dakika bekleyin. Daha sonra güzelce durulayın. 2 adet orta boy patatesi elma dilimleri şeklinde doğrayın. Tavuğun sosu için bir kaba 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyin. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip malzemeleri çırpın. Tavuklarınızı sosa ekleyip karıştırın. Patateslerinizi ekleyip güzelce harmanlayın. Ve 1 saat buzdolabında dinlendirin. Dinlenen tavuklarınızı fırın tepsinize yayın. Üzerlerine tuz ekleyin. Karabiber ekleyin ve 200 derecede 45-50 dakika pişirin. Pilav için 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritin. Üzerlerine 2 su bardağı pirinç ekleyip kavurun. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 fiske şeker ekleyip kavurmaya devam edin. 3 su bardağı sıcak su ekleyip pişirin. Afiyet olsun.